Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 10 Şubat yeni ayı. Ben de dedim ki bu güzel yeni ay enerjisiyle bir video çekeyim sevgili danışanlarıma ve takipçilerime. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugünkü açılımımın konusu aklınızdaki kişi, bu ex aşkınız da olabilir. Bir ayrıl, bir barış, böyle bir ne olduğu belli olmayan, artık bir gün toparlayacak mı, toparlamayacak mı, yoksa bitecek mi, bitmeyecek mi, kafanızda böyle soru işaretleri oluşturan her türlü ilişki tipine dahil ediyorum bu açılımı sevgili arkadaşlarım. Öncelikle o insanın enerjilerine bir bakmak istiyorum. Yani kendi hayatında neler oluyor, onun enerjilerinde neler var. Önce bir onu görelim sevgili arkadaşlarım. Ondan sonra da sizin enerjilerinize bakacağım, ilişki hakkındaki düşüncelerinize bakacağım ve sırasıyla yol alacağım sevgili arkadaşlar. Bakalım ki şu anda onun hayatında neler oluyor. Her zamanki gibi yardımcı destelerimden de burada yararlanacağım. Neler oluyormuş bakalım onun cephesinde. Şimdi sevgili arkadaşlar, kısa bir hastalık döneminden geçmiş olabilir. Ne bileyim, kış mevsimindeyiz biz şu anda bu videoyu çekerken ama dediğim gibi benim videolarım her zaman ne zaman rastlarsan o anki düşüncelerine tercüme olsun diye çekiyorum ben videoları. Hiçbir şekilde zamanı yok. Karşılaştığınız an başlıyor zaten bu enerjiler. Bir hastalık döneminden geçiyor olabilir. Yeni yeni toparlanıyor olabilir. Bir grip geçirmiş ya da başka bir hastalıktan biraz yatıp tekrar ayağa kalkmış olabilir bu insan. Çok düşünceli görüyorum kendisini. Bu düşüncelerin içerisinde açıkçası dediğim gibi bu rahatsızlıktan sonraki bir kafa karışıklığı da olabilir. Ayrıca işiyle gücüyle alakalı, yani bir para kaybı, bir maddi kayıp da bu insanı psikolojik olarak da rahatsız etmiş olabilir arkadaşlar. Hani depresyon gibi bir şey de olabilir yani açıkçası bu. Onun için kafası gerçekten çok karışık. Haberler beklediğini görüyorum. İletişimin yoğun olmasını bekliyor. Bu kafasındaki düşünceler neyse, belki de bu para konusuyla alakalı bir şeyleri halletmeye çalışıyor da olabilir. Bir sabredeceği ve bekleyeceği bir dönemden bahsediyor. Yani biraz beklemem lazım, birazcık sabretmem lazım. Ama gerçekten bu insan bazı konularda, özellikle maddi konularda bir mağduriyet sahibi. Sizinle alakalı da bir kaybetme korkusu söz konusu olabilir kafasında. Yani bu anlamda da bir düşünce içerisinde olabilir. Yani şu anda siz ayrı da olabilirsiniz ya da Tam ayrılık olmasa da bir kırgınlık, bir tartışma olduğu bir zaman dilimi de olabilir sizin için. Bilinçaltı bundan da etkilenmiş olabilir. Bir kaybetme korkusu, bu da onu yoğun bir şekilde baskı hissettiriyor olabilir eğer bir gerginlik yaşadıysanız. Bunun haricinde eski bir dost, eski bir arkadaşla da bir görüşme planı var. Ya da işi gereği belki bir önümüzdeki günlerde belki de bir toplantı gibi bir şey yapacak bu insan. Onun da böyle planlarını yapıyor olarak görünüyor sevgili arkadaşlarım. Resmi işleri de varmış. Yani biraz bu insanın daha çok maddi konularda hatalar yaptığını, bu anlamda da kendini toparlamaya çalıştığını, sizinle de dediğim gibi şu anda inişli çıkışlı bir ilişki ya da bir ayrıl bir barış bir ilişki içerisindeyseniz de şu an negatif bir dönem yaşıyor olabilirsiniz. Bir gerginliğiniz, bir ayrılığınız olmuş olabilir. Sizi de kaybetme korkusu taşıyor şu andaki enerjilerinde sevgili arkadaşlarım. Bir de size bakmak istiyorum. Siz ne alemdesiniz? Biz hep karşımızdaki insanı sorguluyoruz biliyorsunuz. Kendi enerjilerimizi hep pas geçiyoruz. Biz dört dörtlükmüşüz gibi, değil mi? Kendimize de bakmamız lazım. <clears throat> Affedersiniz. Bakalım ki acaba sizin enerjiniz nasıl? Tam şu anda ona baktık biraz. Limoni onun enerjileri. Size bakacağım şu anda. Vallahi kartların hepsini sığdıramıyorum. Bunun için düzenlemeye uğraşmaya kalksam da bayağı bir zaman alacak sevgili arkadaşlar. Ama önemli olan benim orada niyetim ve yorumum. Her zaman dediğim gibi tarot fal değildir arkadaşlar. İnsanların diline bir şeyler bulaşmış ama tarot kadim bir ilimdir. Bir bilinçaltı okuma tekniğidir sevgili arkadaşlar. Onu tekrardan ben videolarımda her zaman hatırlatıyorum. Evet, bakalım sizin enerjiniz nasıl? Evet, kafanızda bir yolculuk olabilir. Bir yolculuktan dönmeyi ya da bir yolculuğa gitmeyi düşünüyor olabilirsiniz bu aralar sevgili arkadaşlarım. Ama siz de öyle basit bir dönemden geçmiyorsunuz. Birazcık böyle mücadeleli, özellikle iş güçle alakalı konularda ya da bilemiyorum belki aile problemleri yaşıyorsunuz. Tartışmalar, gerginlikler, iletişimin oldukça gergin olduğu bir süreç diyebilirim. Belki de bu hayatınızdaki insandır. Sonuçta o niyeti açmışız biz. Bir hediye bekliyorsunuz. Belki de işte yani ex aşkınızdan ya da hayatınızdaki insandan Bana hediye alacak mı, almayacak mı, aklında benim için bir hediye var mı ya da ne yapmayı düşünüyor benimle alakalı gibi bazı soru işaretleri geçiyor olabilir. Onunla alakalı onun sıkıntılı bir insan olduğunu düşünüyorsunuz. Yani beni izleyen danışanım erkekse onun sıkıntılı bir kadın olduğunu, bir kadınsa onun sıkıntılı bir adam olduğunu düşünüyor olabilir. Yani siz oturmuşsunuz, düşünmüşsünüz, demişsiniz ki yani ben de çok bir problem yok ama ben bu insanı sevdim fakat karşımdaki insan gerçekten sıkıntılı biri. Sıkıntılı. Anı anı belli olmayan, belirsizlik taşıyan, dengesi çok yerinde olmayan, düşünceleri anlık değişen, pek tutarlı olmayan biri olduğunu düşünüyorsunuz karşınızdaki insanın. Ama nedense bence şu an baktığım kişilerin birçoğu, çünkü burada kolektif bir açılım yapıyorum, birçoğu dargın olarak görünüyor. O şekilde düşünüyorum ben kartlardan yola çıkarak. Ve siz diyorsunuz ki yani bir kurnazlık düşünüyor mu? Ne olabilir bu kurnazlık? Hani bana bir hediyeyle gelerek benim gönlümü alabilir mi? Bir şeyler yapabilir mi benim için? Eğer yaparsa da gerçekten hani bir umut olur. Belki de onu yeniden affederim ve çok keyif alırım. Kafanızda bunları düşündüğünüzü görüyorum sevgili arkadaşlar. Siz de ondan çok geri değilsiniz. Bir mutlu, bir mutsuz, bir dengeli, bir dengesiz ama gerçekten şöyle son dönemlerde yaşadığınız sürece bir bakarsanız bu ilişki sizi ne kadar da çok aşağı çekti değil mi negatif anlamda? Aslında sevmek mutsuzluk mudur? Yani sevmek acı çekmek midir? Sevmek de bir eylemdir, aşk da bir eylemdir. Bunun içerisinde acısı tatlısı tabii ki de vardır. Ama yola çıkma sebebi karşımızdaki insanı mutlu etmek ve kendimizi mutlu etmek, onunla mutlu olmak değil mi? Ne kadar garip ki ilişkinin içerisine daldığımız zaman ilk başta her şey yolunda gibi görünse de sonradan ya biz değişiyoruz ya karşımızdaki insan ve bu şekilde ortam böyle alabora oluyor. Siz de pek dediğim gibi sizin de çok çok ama mutlu olduğunuzu da söyleyemeyeceğim ne yazık ki. Şimdi enerjilere baktık. İki tarafta çok birbirinden farklı değil. Sıkıntılar, sıkıntılar, gerginlikler. Peki. Şimdi soruyoruz bakalım ki acaba ne düşünüyor ilişkiyle alakalı değil mi? Partnerimiz, aklımızdaki kişi, ex aşkımız, ayrı olduğumuz ya da şu anda belirsiz ilişki yaşadığımız bu kişi acaba yani ilişkiyle alakalı, ilişkimizle alakalı, ilişkinizle alakalı ne düşünüyor? Kafasından neler geçiyor bu insanın? Önce bir ona bakalım.
Kartları seçerken genelde odaklı olduğum için bir şey konuşmamaya çalışıyorum. Diyor ki onun hayalleri var. Geleceğe dair hayalleri var. Yani belki bekar olanlar için evlilik olabilir ya da ilişkiyi çok daha ciddi noktalara taşımakla alakalı sizin hayallerinizin olduğunu, onu sahiplenmemi bekliyor diyor. Hayalleri var ilişkiye dair. Onu gerçekten çok ciddi anlamda sahiplenmemi bekliyor. Evet, ben bunu kabul ediyorum. O benim içerimdeki çok güzel enerjileri açığa çıkardı. Böyle çocuksu, daha enerjik bir yapıda oldum. O insan benim hayatıma girdi gireli ve gerçekten de çok güzel günler yaşadık. Ama tabii ki birbirimizin ödülü de olduk yeri geldiği zaman. Birbirimize çok da değer verdik ama şu anda öyle bir noktada ki bu ilişki ya tamamen bitecek ya da komple hızlanacak. Yani ya bitecek tamamen ya da biz yeniden başlayacağız ve çok hızlanacak. Yani ikisinden biri ya bitecek ya başlayacak. Ama bunlar çok ciddi anlamda ve tamamen olduğunu düşünüyor. Tamamen bitecek ya da tamamen başlayacak gibi. Bu konuları düşündükçe üzülüyor. Neden üzülüyor? Çünkü burada kötü adam rolünde geldi gerçekten. Kötü insan, sıkıntılı insan rolünde geldi. Yani siz ne kadar onun hayatını güzelleştirmeye çalışırsanız çalışın bir şekilde sizi manipüle etmiş bu insan ve ortamı gerçekten germiş. Yani belki beklediğiniz küçücük şeyleri bile size çok görmüş de olabilir sevgili arkadaşlar. Ha, bu ne demek? Şu anda bu insanın ilişkiyle alakalı aslında hataları da kendinde bulmaya başladığını da, bir şeyleri anlamaya başladığını da anlatıyor sevgili arkadaşlar. Sizin ona gerçekten çok emek verdiğinizi, niyetinizin kötü olmadığını, hani ilişkiyi dengeye sokmakla alakalı bayağı aslında mücadele ettiğinizi, belki yuva kuracak pozisyonda değilsiniz o insanla ama hani bir film vardı ya hani Evim mi? Evim diye bir film vardı galiba. Öyle bir şey hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam.
Benim evim sensin galiba, öyle bir şeydi. Burada açıkçası siz bu insana böyle bir şey yaşatmışsınız. Yani sanki ona bir ev sıcaklığı, yani bu ilişki ona gerçekten çok sıcak ve dostane gelmiş aslında. Ama dediğim gibi onun kendi hayatındaki belki sorunları, belki karakter yapısı biraz da değişken bir karakter yapısına benziyor açıkçası yapısı. Yani değişken bir karakterde bir insan olduğu için size bu şekilde boşlukta bırakarak, belirsizlikte bırakarak belki de bayağı yormuş ve hırpalamış olabilir. Bir de arkadaşlar nedir bu bilmiyorum ama bu insanın hayatında resmi problemler var. Artık bilmiyorum devletle alakalı sorunları mı var, yasallarla alakalı bir problem mi var, ceza evleriyle, cezalarla alakalı bir sorunu mu var? Böyle bu konularda biraz sorunları var. Belki bazı prosedürler olması gerekiyordu. Bunları yapmadı. Bir şeylerle başı dertte gibi görünüyor yani açıkçası bu insanın. Belki de o bilinçaltında gördüğüm bu maddi kayıp, bu yorucu durum, o yıpranma süreci bu yüzden de olmuş olabilir. Bir şeylerin içerisinden çıkamamış olarak çünkü burada görünüyor. Bunu demem şu, ilişkiye bir şeyleri yansıtmış yani bu insan. İlişkilere bir şey yansıttığı için ilişkisine tabii ki sonuçta ne oldu? İlişkide, duygusallıkta yıpranmış oldu. Şu anda gerçekten sizi düşünüyor olarak görünüyor. Hem de yoğun bir şekilde sizi düşünüyor olarak görünüyor sevgili arkadaşlar. İlişkiniz hakkındaki düşüncesi bu. Evet. Şimdiki sorum da şu olacak. Bu şekilde düşünüyor. Tabii herkes her şeyi düşünüyor da önemli olan değil mi? Düzgün bir adım atmak. Kafasındakiler bunlar. Peki ben ona şöyle bir soru sormak istiyorum. Evet, iyi güzel düşünüyorsun. Birazcık birazcık hatalarına farkına varmışsın. Kimse kimseyi, herkesin problemleri var. Benim problemim var diye karşımdaki insanı da yorup yıpratmaya da bir hakkım yok. Değil mi? Oturur konuşurum. Hayatım benim sıkıntılı bir dönemden geçiyorum. Biraz bana izin ver. Biraz kafa dinleyeyim. Biraz problemlerimi halledeyim. Bana kızma, gücenme diyerek de karşımızdaki insana ikna etmemiz gerekiyor ki onun kafasında da soru işaretleri olmasın. Peki diyorum ki ona ne yapacaksın? Yani evet, sorunlar, problemler senden kaynaklanmış. Karşındaki insanın da ufak tefek hataları olabilir ama o biraz daha fedakarlık yapmış olarak görünüyor. Sizden bahsediyorum bunu. Peki ne yapacaksın diyorum. Yani bu ilişki hatayı kendinde gördün. Ben hatayı kendimde gördüm ama adım atamam. Çünkü benim yapabileceğim bir şey yok mu diyeceksin.
Evet, hatalar bende, adım atayım da düzelsin. Ben inanıyorum ki biz bir şeylerin sonuna geleceğiz. Güzel bir ilişkimiz olacak ya da ilişki yeniden kaldığı yerden dolu dizgin devam edecek mi diyeceksiniz. Ya da ben hata yaptım, gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum, benim biraz zamana ihtiyacım var diyeceksiniz. Yani ben burada 150 tane seçenek sayabilirim. Bakalım, tekrar karıştırayım şöyle. Bakalım ne diyecek? Yani ne yapacak? Bir adım atacak mı işte? Soruları sordum gördüğünüz gibi. Bakalım bu konularla alakalı ne yapacaksın diye soruyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada diyor ki tabii ki bazı değişiklikler olacak. Ben bitirmekten taraf değilim aslında ama o artık benden bıktı ve muhtemelen bana duyguları da artık yok olmaya başladı. Yani yaşattığı şeyleri bildiği için sizin de ondan yavaş yavaş soğuduğunuzu söylüyor. Burada ne olacak diye sorduğumda da onu yeniden sahiplenmeye çalışacağım. Tabii ki değişiklikler olacak. Her şey benim çaresizliğimden kaynaklandı maalesef. Yeniden ona bir teklifle gitmeye hazırlanıyorum diyor. Yani demek ki bak siz de burada zaten ondan bir şey bekliyor olarak görünüyorsunuz. Zaten bilinçaltınıza da geldi. Yani bir şekilde ondan bir adım bekliyorsunuz siz de. Devam edelim biraz bakalım. Evet, o yani bir şekilde bir adımlar atmaya kararlı. Burada anladığım kadarıyla. Evet arkadaşım, bakın görüyorsunuz değil mi ne kadar pişman. Yani pişmanlık içerisinde gelmiş size. Bakın pişmanlık içerisinde. Bakın görüyor musunuz? Size mesaj atmış pişmanlık içerisinde. Üzgün bir şekilde size mesaj atmış ve sevgili arkadaşlar, evet bu zamana kadar gerçekten size karşı duygusal anlamda sevgisini belli edememiş bu insan. Hiçbir şekilde belki hani özel günleri pek hatırlayan bir tip de olmayabilir ya da ilk başlarda hatırlıyordu, sonradan böyle biz kadınlar bekliyoruz ufak tefek şeyler. Onun için de affedersiniz, ufak tefek şeyler bekliyoruz. Onun için de hani burada size nasıl diyeyim, şöyle göstereyim ya, bu insan Hatalarını anladı, pişman. Bakın nasıl gelecekmiş size. Yani bu ille de evleneceksiniz anlamına gelmiyor ama bakın burada artık bir şeylerin değişeceğini, ortamın bu insanın size bir teklifle geleceğini, pişmanlık içerisinde belki bir mesaj, belki bir ileti ve artık görüyor musunuz? Bir ödülle geliyor. Bir elinde bir hediyeyle de gelecek olabilir. Ortamınızı güzelleştirmekle alakalı size sürpriz de yapacak olabilir. Yani bu insan düzelecek sevgili arkadaşlar. Hatalarını anlamış, ben bırakacağım, yok olmaz demiyor. Ben hatalarımı anladım ama devam edemem, sonu gelmez de demiyor. Diyor ki bir şeyleri değiştireceğim. Onun da bana duyguları hala kaldıysa çok ciddi anlamda devam etmek istiyorum. Ben pişmanım, ben düzeleceğim diyor gördüğünüz gibi. Umarım da bu şekilde devam eder sevgili arkadaşlar. Demek ki ex aşklar kolektif bir açılım tabi, takdir edersiniz. Size uyan kısımlarını alın lütfen. Herkes aynı olacak diye kaide kural yok. Ama ben şu andaki belirsiz, yani her türlü ilişki tipi için baktım zaten. Bu belirsizliğin yerini pozitif durumlara bırakacağını artık öngörebilirim. Tarot kartlarıyla size sevgili arkadaşlar. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Hoşçakalın. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.